Arkadaşlar merhaba, iyi akşamlar. Aynı konu, Red Pill konusu Part 2 için yayında mıyız? Kontrol ediyorum. Hakikaten yayındayız. Pekala arkadaşlar, bu videoda çok enteresan bir şey var. Yüzümüzdeki maskeleri çıkartıp da konuşacağız. Nasıl yani? Dinle. Şimdi arkadaşlar, bundan karanlık çağlarda insanlar, anlatabiliyor muyum? Tekerlek bulunmadan önce, ateş bulunmadan önce, anlatabiliyor muyum? İnsanlar mağaralarda yaşarken neden? Çünkü insanların belirli başlı 5 tane ihtiyacı var. Beslenme, barınma, gıda, hijyen ve güvenlik. Nasıl yani? İnsanlar yırtıcı hayvanlardan korunmak için evlerini ağaç tepelerine yapardı. Anlatabiliyor muyum? Zararlı hayvanlardan ve sürüngenlerden korunmak için evlerini mağaralara yaparlardı. Anlatabiliyor muyum? Yani sonuç itibariyle eskiden karanlık çağlarda kadınlar eşlerini seçerlerdi ve seçmek zorundaydılar. Çünkü insan popülasyonunun sürdürülebilirliği için kadınlar o zaman karanlık çağlarda, ateş de bulunmamış o zamanlar, ay ışığı altında yaşıyorlar tabii. Kadınlar eşlerini seçmek zorundaydı. Neden? Çünkü avımı bana getirsin, yakalasın, benim beslenmemi, barınmamı, gıda ve hijyen şartlarımı yerine getirsin ve de beni korusun. Yırtıcı hayvanlardan, sürüngenlerden, haşerelerden beni korusun diye insanlar mağaralarda yaşadığı zaman kadınlar eşlerini, partnerlerini seçiyordu, seçmek zorundaydı. Ama şimdi 2025 yılındayız. Aradan asırlar geçti. Asırlar geçti aradan, anlatabiliyor muyum? Ve şu an durumlar nasıl? Bu durumlara bir eğilelim, eğilelim. Şimdi 2025 senesindeyiz. 2025 senesinde bir dikkatimizi çeken ne var? Anlatabiliyor muyum? Kadın erkek ilişkilerinde 2025 senesinde bu elimde görmüş olduğunuz mekanik bulmacayı çözmekten daha zor olan işler var. Şimdi bu işleri çözelim, buzları eritelim. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bundan 40 sene önce geriye gittiğimiz zaman, o kadar az geriye gitmeyelim. Bayağı bir geriye gidelim. 60 sene öncesine gidelim. 60 sene öncesinde ne vardı dünyada? Düşündüğümüz zaman Marilyn Monroe vardı. Şu elimde görmüş olduğunuz Marilyn Monroe 60 sene önce dünyayı kavuruyordu. Neden? Çünkü bütün kadınların hayal etmiş olduğu bir güzellikteydi ve bütün erkeklerin libidosunun tavan yaptığı zamanlar 60 sene öncesi. Pekala, biz de 60 sene önce, 60 sene önce biliyorsunuz erkekler daha fazla değerliydi. Nasıl yani? Şöyle ispat edeyim ben size. 60 sene önce Anadolu'da bir ozan düşünün. Aşık Veysel Satıroğlu. Ne demiş?
Çay var içersen, ben var seversen, yol var gidersen demiş. Anlatabiliyor muyum? Yani erkekler ne kadar değerliymiş. Yani yarım asır önce ne kadar değerliymiş erkekler. Anlatabiliyor muyum? Hani ne oldu da böyle oldu? Hani 2025 senesindeyiz. Hani şapkadan tavşan mı çıktı da böyle oldu? Yoksa artık eskisi gibi aynı geminin yolcusu değil miyiz? Anlatabiliyor muyum? Yani kadınlar ve erkekler aynı geminin yolcuları. Anlatabiliyor muyum? Yani bundan 40 sene öncesine geri gittiğimiz zaman, 50 sene öncesine geri gittiğimiz zaman gerçekten hani o zamanki kadın ve erkek ilişkileri gerçekten Oscar'lıkmış. Yani Oscar hediyesi, yani Oscar verilecek ilişkiler varmış. Anlatabiliyor muyum? Yani bu nasıl bir güven? Bu nasıl bir saygı? Bu nasıl bir sevgi? Bu nasıl bir hani erkeğin itibarlı olması? Hani 40 sene önce, 50 sene önce yani ne kadar itibarlıymış erkekler. Anlatabiliyor muyum? Ve kadınlar, dünyanın en güzel canlıları kadınlar. Yani 1923'ü düşünün, Cumhuriyet kurulmuş, Cumhuriyet kurulmuş, yani demokrasi var. Ve 1924'te rahmetli Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne yapmış biliyor musunuz? 1924'te kadınlara, asil Türk kadınlarına seçme ve seçilme hakkı vermiş. Ve o zamanlar Fransa'da yani demokrasinin örneği olarak gösterilen o ülkede Fransa'da, yani Avrupa Birliği'nin, Avrupa kıtasında Avrupa Birliği'nin kurucularından Fransa'da o zamanlar 1924'lerde kadınlara böyle seçme ve seçilme hakkı verilmemiş. Düşünebiliyor musunuz? Yani toparlayıp bağlayacak olursak eğer 2025'teyiz. 1924'lere geri gittiğimiz zaman, yani 99 sene geriye gittiğimiz zaman acaba 99 sene ileriye mi gitmiş oluyoruz? Hani böyle mi yorumlamak lazım? Pekala, Part 2'ye sığmadı bu galiba. Part 3'ü çekmem lazım. Part 3 videosunda toparlayıp bağlayacağım. Konu çok ince bir konu. Detaylar var. Nüanslar var. Toparlayıp bağlayacak olursak Part 3'te, Red Pill videosunun Part 3'ünde görüşürüz. İrtibatı kopa bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye bağlıyorum, bağlıyorum. Şu an Amerika'da hangi üniversiteydi o? Siz söyleyin. Oxford yok. Hayır değil. Amerika'da Harvard Üniversitesi'nden antropolog, sosyolog ve psikolog arkadaşım Eddie'ye bağlanacağım. Bakalım Eddie bu konu hakkında neler söyleyecek. Şimdi yayında mıyız? Yayındayız. Devam mı ediyoruz? Devam ediyoruz.
Hey dostum, kafayı mı yedin sen? Bana bir iyilik yap ve Amerika'ya geldiğin zaman acil 911'i ara, tamam mı? Toparlayıp bağlama ayrıca. Kendine iyi bak. İrtibatı da kopar artık dostum. Görüşürüz.
Pekala arkadaşlar, Edi bu akşam biraz sinirliydi, yardımcı olamadı. İrtibatı koparmayalım, bu frekanstayım.